Merhaba dostlar, kıymetli arkadaşlar, değerli takipçilerim. Sizlerden gelen bir soruyu daha yanıtlamak istiyorum. Değerli çiftçi kardeşimin bir tanesi şunu yazmış. Zeytin bahçemde yeşil kurudan kullanırsam ne olur? Yani zeytinlerime herhangi bir zarar verir mi? Arkadaşlar, öncelikle ben yeşil kurudan kullanmıyorum ve kullanmayı da istemiyorum. Yani soranlara da tavsiye etmiyorum. Bunun başlıca sebeplerinden bir tanesi yeşil kurudan dediğimiz ilaç termisit, total erzit grubuna girmekte. Yani kimyasal olarak. Aktif maddesi glifosat amin tozudur arkadaşlar. Sistemik ilaç bitkisine geçer. Yani sistemik ilaç bitkisi nelerdir? Sıktığımız ilacı arkadaşlar yeşil kurudana, ota kendi bünyesine alır ve sistemik ilaç bitkisi anlamında bunu direkt olarak öldürmez. Bunu yaklaşık bir hafta 10 gün süre içerisinde kurutur ve tamamen yok eder. Bunun zararları nelerdir arkadaşlar? Bunun zararları toprağımızı kendi elimizle zehirliyoruz arkadaşlar. Yani nasıl toprağımızı kendi elimizle zehirliyoruz? Verimli olan toprağımızı verimsiz hale kendi elimizle getiriyoruz. Bunun yaşanmış birçok örnekleri var benim kendi bahçemde. Zamanı behrin bir tanesinde daha öncelerinde sürekli yeşil kurudan kullanıyordum. Bir gün dedim burada neden ben ıspanak tarzı, yeşillik tarzı bir şeyler yetiştirmiyorum. Ekiyorum, tam filizleniyor, olmuyor, kuruyor. Ekiyorum, filizleniyor, olmuyor, kuruyor. Yani soğan bile diktiysem soğan dahi olmadı arkadaşlar. Toprağı analize götürdüm. Toprağın analizinde farklı maddeler, farklı totaller çıktı. Bunun sebebi ise yeşil kurudandan olduğunu bana ziraat mühendisi arkadaşım söyledi. Ben yaklaşık 10 yıldan bu yana yeşil kurudan kullanmıyorum arkadaşlar. Sürekli tırpan ile, ot motoru ile biçim yapıyorum. Bu zaten belli bir aralıkları geçtikten sonra, belli bir senelere geldikten sonra otlar bu şekilde yavaş yavaş artık sönüyor arkadaşlar. Yani herhangi bir ilaç kullanmamıza, aşırı yoğunluğa sebebiyet vermiyor. Şöyle bir faydası da arkadaşlar, bakın toprakta gübre oluşumu sağlıyor. Yağmur tutumu sağlıyor. Toprağın altının nemli kalmasını sağlıyor. Toprağımıza güneşten kamufle ediyor. Yani güneşten kamufle eden, kamufle olan topraklar altında Kuru değil, nemli bir tabaka oluşturuyor. Nemli tabakada ise arkadaşlar solucan tarzı, bazı böcek tarzı <coughs> haşerelerin yaşamasına izin veriyor. Bu da toprağımız açısından zengin mineral ve besin kaynağı olarak bize tekrardan dönüşüm sağlıyor. Yani bana soracak olursanız yeşil kurudanı ben kesinlikle ve kesinlikle bahçelerimizde tavsiye etmiyorum. Karışım olarak, kimyevi olarak sizlere de hangi gruba ait olduğunu videomun başında söyledim. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur. Hoşça ve dostça kalın. Allah'a emanet.